Paçadan yakaladı bir kez daha. Boyundurukla karşılık vermiş durumda Mustafa Taş. Dizleri üzerine indi. İki güreşçi de. Şimdi arkasına geçme çabası içerisinde. Oradan gelecek puanlar kazanma, yenme anlamına geliyor. Mehmet Yeşil Yeşil yükleniyor. Şimdi tuttu rakibini. Bir kez daha arkadan yakaladı bacaktan. Şimdi bir kez daha yükleniyor. Tuttu rakibini, indirebilecek mi? Arkasına geçebilen Mustafa Taş mı olacak? Bir anda üstünlük sağlama çabası iki güreşçiden de. Bir anlık karıştı. Müsabaka kaldırdı bacaktan, attı. Attı. Bir kez daha müsabaka devam ediyor. Yeniş çıkmadı. Müthiş bir andı gerçekten de ama sonrasında Mustafa
Başpehlivanlık güreşlerinde
Taş kazanıyor. Mehmet Yeşil Yeşil'le işte böyle sarılarak bu müsabakanın
Değerli güreşseverler, başpehlivanımız Mehmet Yeşil Yeşil'e ve başpehlivanımız Mustafa Taş'a bugün
tadını çıkarıyorlar. Mehmet Yeşil Yeşil ekranlarınızda çok direndi. Mustafa Taş kazanan güreşçi oluyor.
gerçekten coşkuyla alkışlıyoruz.
İşte izliyoruz bir kez daha. Paçadan yakalamıştı burada. Sonrasında arkasına geçti ve sonrasında da bastırarak puanı aldı ve kazanıyor.
Güreşseverler öncelikle 20 Mayıs Cumartesi günü İç Anadolu'nun Kırkpınarı olarak addedilen Turan Belediye Başkanımız Sayın Doktor Halil İbrahim Aşkın Beyefendi himayelerinde Büyük Yağlı Pehlivan
Ve bir pehlivana yaraşırcasına usta belledi Mehmet Yeşil Yeşil'in elini öpüyor. Büyüğünün.